Kolay İhracat Platformu hem ihracatçılarımız hem de ihracata yeni başlayacak firmalarımız için gerekli tüm bilgileri tek kaynakta toplamak ve akıllı ihracat robotuyla firmalarımıza yurt dışına açılabilmeleri için hedef pazar önerileri sunmak üzere hayata geçirilmiş bir platformdur. Akıllı ihracat robotuyla küresel veriler, Türkiye verileri ve firma verileri tek potada eritiliyor ve firmalara özelleştirilmiş hedef pazar önerileri sunuluyor. Akıllı ihracat robotu sürekli olarak güncel veri kaynaklarıyla besleniyor ve firmanın profil bilgileri, ihracat geçmişi ve önceliklerini de dikkate alarak hedef pazar önerileri oluşturuyor. Hedef pazar önerilerinin yanında Türkiye Dış Ticaret Beyannameleri analiz ediliyor, hangi ürün gruplarının hangi sıklıkla bir arada ithal ve ihraç edildiği tespit ediliyor, bu veriler baz alınarak bir arada işlem görme olasılıkları ayrı ayrı işlem görme olasılıklarından yüksek olan ürün grupları belirlenerek firmalarımıza birlikte ihraç edebilecekleri tamamlayıcı ürün önerileri sunuluyor. Yapay zeka teknolojisi kullanan akıllı ihracat robotuyla beş binden fazla ürün grubu, yirmi üç sektör ve yaklaşık iki yüz ülke için farklı veri kaynaklarının entegrasyonuyla elde edilen yüz binlerce satır veri işleniyor ve firmaya özel hedef pazar önerileri sunuluyor. Pazara giriş haritalarında firmalar gümrük vergileriyle ilgili bilgilere, hedef pazarda faaliyet gösteren ithalatçı bilgilerine, pazar büyüklüğü ve rakiplerin durumuna ilişkin bilgilere, hedef ülke ile ülkemiz arasında var olan ikili anlaşmalara ulaşabiliyorlar. Sadece dış ticaretle ilgili değil, iş yaşantısının farklı alanlarını da kapsayan ve her ölçekte firmamızın faydalanabileceği zengin eğitim içerikleri sunuluyor. İhracata yeni başlayacak olan firmalarımıza yol göstermek amacıyla her bir ihracat adımını detaylı olarak açıklayan adım adım ihracat rehberi ve iletişim ihtiyaçlarına özel olarak hazırlanmış yazışma şablonları da eğitim modülü içerisinde firmalarımızın kullanımına sunuluyor. Firmalar sektör analizlerinde sektöre yön veren global trendleri görebiliyor, sektörlerin ithalat ve ihracat perspektifinden Türkiye ve ülkeler bazında durumunu inceleyebiliyor, ürün grubu bazında ihracat potansiyelinin en yüksek olduğu ülkeleri görüntüleyebiliyor ve faaliyet gösterdikleri alanlardaki global ihalelere ilişkin bilgilere ulaşabiliyorlar. Firmalar pazarlar hakkında ihtiyaç duydukları tüm bilgilere tek platformdan ulaşabiliyorlar. Bu bilgiler arasında ticari cazibe faktörleri, stratejik pazara giriş kriterleri, potansiyeline göre ürünler, ticaret müşavirinden notlar ve teknik engeller yer alıyor.
Bunlara ek olarak firmalar sektörler ve ülkelerden güncel haberlere erişebiliyor, katılım sağlayabilecekleri fuar ve heyet ziyaretlerine ilişkin takvimi görebiliyor, güncel dış ticaret ve gümrük mevzuatı bilgilerine ve yasa değişikliklerine ilişkin bilgilere ulaşabiliyorlar. İhracatçımız ana menü veya platformun bir başka sayfası üzerinden sektör sayfasına geçiş yaptığında sektördeki en büyük ithalatçı ve ihracatçı ülkelere ait bilgileri içeren küresel durumu görüntüleyebiliyor ve bu ülkelerin gerçekleştirdiği ithalat ve ihracat verilerine yıllar bazında erişebiliyor. Benzer şekilde Türkiye'deki durum yıllar bazında kıta ve ülkeleri içeren haritalar üzerinde kullanıcı dostu bir görselleştirmeyle sunuluyor. Sektör içerisinde potansiyeli en yüksek ülkeler bölümünde ilgili sektörde seçili ürün için akıllı ihracat robotunun işlediği veriler derlenerek özet bilgi niteliğinde ihracatçımıza sunuluyor. İhracatçımız burada ilgilendiği GTİP kodunu ya da ürün adını girerek arama yaparak seçili üründe potansiyeli en yüksek olan on ülkeyi görüntüleyebiliyor. İhracatçılarımız ticari fırsatlar başlığı altında başvuru tarihi en yakın olan global ihaleleri görüntüleyebiliyor, daha fazla görüntüle seçeneğini seçerek bilgi havuzu menüsü altında yer alan sektördeki tüm ihalelere ve diğer sektörlere ait ihalelere erişebiliyor. İhracatçımız ülke sayfalarında hedef pazarlarla ilgili tüm bilgilere bir arada ulaşabiliyor. İhracatçımız ülke listesinden seçim yaparak ya da arama fonksiyonunu kullanarak platformda yer alan yüz doksandan fazla ülke sayfasına erişebiliyor. Ülke sayfasında seçili ülkenin en büyük ithalatçı ve ihracatçı bilgileri ve Türkiye ile ilgili ülke arasındaki dış ticaret verileri sunuluyor. Dış ticaret deseni bölümünde farklı kaynaklardan derlenen birçok veri bir araya getirilerek ülkenin ithalatı ve ihracatı olmak üzere iki ana bölüm halinde sunuluyor. Bu bölümdeki veriler hem ülkeden sektörlere hem sektörden ülkelere bakış açılarını ve aynı zamanda işlem hacimlerini içerecek şekilde tek bir grafik üzerinde görselleştirerek sunuluyor. Örneğin grafiğin bir ekseninde seçili ülke olan Almanya'nın Çin'den hangi sektörde, hangi tutarlarda ve hangi oranlarda ithalat yaptığı gösterilirken, karşı eksene geçildiğinde yine Almanya'nın bu sektörde hangi ülkelerden, hangi tutarda ve hangi oranlarda ithalat yaptığı yer alıyor. Yıllara göre seçim yapılarak ülkenin dış ticaret deseninin zaman içerisinde nasıl değiştiği kullanıcı dostu bir görselleştirme ile ihracatçımıza sunuluyor.
Ticaret Müşavirinden Notlar bölümünde Ticaret Bakanlığı'nın yurt dışı teşkilatında görev yapmakta olan ticaret müşavirleri ve ataşelerin sahadan edindikleri bilgiler ve gözlemler ihracatçılara doğrudan sunuluyor. Ülkenin ithalat potansiyeline göre ürünler bölümünde potansiyel sıralamasına göre sektörler ve her bir sektörde yüksek potansiyele sahip ilk on ürüne ilişkin bilgiler yer alıyor. Akıllı ihracat robotu ihracatçılarımıza pazar ve tamamlayıcı ürün önerisi sunuyor. Makine öğrenmesi tekniklerini kullanarak dünya ticaretine ilişkin pek çok farklı kaynaktan derlenen veriyi işleyerek firmanın profilini, ihracat geçmişini ve tercihlerini de dikkate alarak firmaya özelleştirilmiş hedef pazar önerileri sunuyor. İhracatçılarımız robotu çalıştırmak için işlem yapmak istedikleri uluslararası ürün grubu kodu anlamına gelen G I T I P kodunu ya da ürün grubunun adını giriyor ve ihracat stratejileri ve tercihleriyle ilgili girdileri sağlıyor. Firmalar bu kapsamda birkaç farklı açıdan pazarlama bütçelerini nasıl dağıtmayı tercih edeceklerini pratik bir şekilde belirliyor ve robotu çalıştırarak ilerliyor. Robot, küresel veriler, Türkiye verileri ve ihracatçımızdan temin edilen bilgiler ışığında çalışarak firmaya özel olarak hazırlanmış önerileri üretiyor ve ihracatçımız için potansiyeli en yüksek ilk on beş ülkeyi görselleştirerek sunuyor. Yeşille işaretli bölgeler, robotun girdiler doğrultusunda öncelikli olarak sunmuş olduğu pazarları işaret ediyor. Sarıyla işaretlenmiş olan ülkelerse pazar çeşitlendirmesini sağlamak üzere farklı kıtalardan yine potansiyeli en yüksek olan pazarları işaret ediyor. Robot, hedef pazarları çekicilik ve potansiyel olmak üzere iki farklı eksende skorluyor. İhracatçımız harita üzerinde görüntülenen noktaların üzerine gelerek her bir ülkenin çekicilik ve potansiyel skorlarını görüntüleyebiliyor. İhracatçımız gelişmiş gösterim özelliğiyle robot tarafından önerilen tüm ülkelerin bu iki eksendeki skorlarını bir arada ve karşılaştırmalı olarak inceleyebiliyor. Liste görünümüyle ise önerilen pazarları skor sırasına göre görüntülüyor. İhracatçımız ilgilendiği ülkenin pazara giriş haritasına girerek seçili ürünün ilgili ülkeye nasıl ihraç edilebileceği ve ihracat sırasında hangi konulara dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili detaylara erişebiliyor. Seçili ülkeye özgü pazara giriş haritasında ülkeyle ilgili dış ticaret verileri, gümrük vergileri, ithalat kotaları, ikili anlaşmalara dair detaylar ve potansiyel alıcılar görüntüleniyor.
Ülkedeki potansiyel ithalatçılar kısmında ihracatçılarımız için kilit öneme sahip olan potansiyel alıcıların bilgilerine yer veriliyor. İhracatçılarımız işlem yapmak istedikleri ürün grubu ve hedef pazarı seçtikten sonra pazara giriş haritasında yer alan ithalatçı listesine ulaşabiliyor. Bu liste firmalarımızın ihracat büyüklüğü, ihracat sıklığı ve GİTİP çeşitliliği gibi verilerin analiz edilmesiyle optimize ediliyor ve uygunluk durumuna göre sıralanıyor. İthalatçılardan birinin seçilmesi durumunda firmanın adı, şehir bilgisi, posta kodu, web adresi, telefon numarası, çalışan sayısı, firma türü ve faaliyet gösterdiği sektör bilgilerine erişim sağlanıyor. Bu listeyle ihracatçılarımızın daha fazla müşteriyle bağlantı kurmasına katkı sağlanıyor. Görüntülenen ithalatçı bilgileri bir yıl süreyle sistem üzerinde saklanıyor ve ihracatçılarımızın bu bilgileri tekrar görüntülemesine imkan veriliyor. Akıllı ihracat robotu pazar önerisine ek olarak Türkiye Dış Ticaret Beyannamelerini analiz ediyor, hangi ürün gruplarının hangi sıklıkla bir arada ithal veya ihraç edildiğini tespit ediyor ve bu verileri baz alarak ihracatçılarımıza birlikte ihraç edebilecekleri tamamlayıcı ürün önerileri sunuyor. İhracatçılarımız bunu alan bunu da aldı seçimi altında işlem yapmak istediği ürün grubuyla sıklıkla beraber ithal edilen tamamlayıcı ürün önerilerini görüntüleyebiliyorken, bunu satan bunu da sattı seçimi altında sıklıkla beraber ihraç edilen ürünlerin yer aldığı tamamlayıcı ürün önerilerine erişebiliyor. İhracatçılarımıza girmiş oldukları ürün grubu için üç tane birlikte alınan ürün grubu ve yine üç tane birlikte satılan ürün grubu gösteriliyor. İhracat kokpitinde ihracatçımıza özel sunulan bilgilere platforma kullanıcı hesabıyla giriş yapan kullanıcılar erişebiliyor. Kokpitte ihracatçımız varsa ihracat geçmişine ve Ticaret Bakanlığı'nın ihracatçılara yönelik devlet desteklerinden yararlandıysa aldığı destek tutarı bilgilerine ulaşabiliyor. Son iki yılda gerçekleşen ihracat verileri değişimi GİTİP bazında aylık olarak gösteriliyor. Yine son iki yıl içinde gerçekleşen ihracat verileri beyanname bazında tekil olarak ihracatçılarımıza sunuluyor. Firmalarımızın son üç yıl içerisindeki verileri ve ihracat tercihleri göz önünde bulundurularak profillerine uygun pazar ve tamamlayıcı ürün önerileri ihracat kokpitinde sunuluyor. Kullanıcı isterse önerilen pazardaki şartları öğrenmek için pazara giriş haritasına ve önerilen ürüne uygun pazarı öğrenmek için akıllı ihracat robotuna kolayca erişiyor.
İhracatçımızın kokpit üzerinden platformun temel değer önerilerine hızlı erişimi sağlanıyor. İhracatçımız akıllı ihracat robotunu daha önce çalıştırmışsa, önceki çalıştırma kaydına erişerek analiz çalışmalarına kaldığı yerden devam edebiliyor veya robotu yeniden çalıştırabiliyor. İhracatçımız ihracat destekleri bölümünde firma profiline uygun destekleri ve bu desteğin firmaya hangi kazanımları sağladığını görüntülüyor. Başvuru koşulları ve detaylı bilgi için yönlendirme yapılan kaynaklara da bu alan üzerinden hızlıca ulaşabiliyor. İhracat kokpitinde firmaya özel içerik sunan bir diğer yerse eğitim kısmıdır. Bu alanda firmanın profiline göre eğitim örnekleri gösterilmektedir. Eğitim modülünde ise geniş konu yelpazesine sahip temalarına göre kategorize edilmiş, kullanıcı profillerine göre sınıflandırılmış eğitim videolarının yanında, ihracata yeni başlayan firmalarımıza yol gösterecek adım adım ihracat rehberi ve yazışma şablonları kullanıma sunuluyor. İhracatçılarımız firma profillerine uygun eğitimlerin yanında platformda sunulan tüm eğitimlere erişebiliyor, eğitimleri filtreleyebiliyor, bu eğitimleri kendi içinde alfabetik veya platform eklenme tarihine göre sıralayabiliyor. Platformda Ticaret Bakanlığı tarafından sunulan eğitimlere ek olarak farklı işbirlikleri kapsamında derlenen eğitimler de ihracatçılarımıza sunuluyor. Kullanıcılar eğitim içeriklerinden öğrendiklerini sınavlarla test edebiliyor ve sınavı başarıyla geçmesi durumunda Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan sertifikayla konunun uzmanlığını belgeleyebiliyor. Platformda on beş farklı kategoride eğitimlere yer verilirken, temel dış ticaret, dijital pazarlama, dış ticaret uygulamaları ve girişimcilik olmak üzere dört ayrı tema için sertifika alma imkanı sunuluyor. yirmi üç adımdan oluşan adım adım ihracat rehberiyle ihracata başlamak isteyen firmalarımıza uçtan uca sürecin tamamı anlatılıyor. Kullanıcılar isterse rehberin üst kısmında yer alan seçimlerle ihtiyaçlarına bağlı olarak rehberin farklı adımlarındaki bilgilere hızlıca erişebiliyor. Rehber, ihracatçı birliklerine üyelik, hedef pazar seçimi, pazara giriş aktiviteleri, ödeme ve teslim şekilleri, ihracatta ihtiyaç duyulan belgeler, beyanname örnekleri ve vergi iadesine kadar ihracat sürecinde bilinmesi gereken birçok detayı içeriyor. Firmalarımıza fayda sağlayacak bir diğer özellikse yazışma şablonlarıdır. İhracatçılarımız sipariş kabulü, sevkiyat bildirimi, mal teslim süresinin uzaması gibi ihracat sürecinin doğal parçaları olan işlemler için Türkçe ve İngilizce olarak hazırlanmış hazır yazışma şablonlarına ulaşabiliyor.
Platforma giriş yapan ihracatçılarımızın ihracatla ilgili bütün sorularını sorabilecekleri, ihtiyaç duydukları her noktada ulaşabilecekleri dijital asistana bütün sayfalardan erişilebiliyor. Asistan, vergi oranlarından mevzuata, fuarlardan devlet desteklerine geniş bir konu yelpazesinde ihracatçılarımıza yanıt veriyor ve yapay zeka teknolojisiyle sürekli öğrenerek soruları en doğru şekilde yanıtlıyor. Kolay İhracat Platformu bu özelliklerine ek olarak ihracatçılarımızın firmalarını ve Türkiye ihracatında öne çıkan sektörleri tanıtmak amacıyla hayata geçirilen Ask Türkiye platformuyla entegre olarak çalışıyor. Ask Türkiye platformu, Türk ihracatına yön veren altmış bir sektörün öne çıkan özelliklerini, bu sektörde faaliyet gösteren firmaları, Türkiye ihracatında önem arz eden haber ve etkinlikleri sekiz farklı dilde Türkiye'den ithalat yapmak isteyen potansiyel müşterilere sunuyor. Ask Türkiye kapsamında yer alan detaylı sektör sayfalarıyla Türkiye'de sektörün durumu, büyüklüğü, öne çıkan özellikleri, ürün türleri ve özellikleri, ihracat kapasitesi gibi ithalat kararında etkili olabilecek bilgiler yazılı ve görsel olarak sunulurken, bununla birlikte sektörde faaliyet gösteren firmalarda detaylı bir şekilde sunuluyor. İhracatçılarımız firmalarını tanıtmak için Ask Türkiye platformunda yayınlanacak bir firma vitrini sayfası oluşturabiliyor. Bu sayfa bir ithalatçının karar verme aşamasında ihtiyaç duyabileceği firma tanıtım metnini, sertifikaları, referansları ve firma görsellerini içeren temel bilgileri, telefon, e-posta ve web adresi gibi temel iletişim bilgilerini, görsel katalog veya liste olarak ürünlerini, ödeme, teslim ve hizmet verdiği yabancı diller gibi ihracatçılarımızın temel tercihlerini içeriyor. Bu sayfa için giriş işlemleri Kolay İhracat Platformu üzerinden yapılıyor. Kolay İhracat Platformu üzerinde ihracata dair ihtiyaç duyulan tüm bilgiler ve özelleştirilmiş hedef pazar ve ürün önerileri üreten akıllı ihracat robotu bütünsel bir şekilde bir arada sunuluyor.